Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü harika bir un helvası hazırlıyoruz. Sizler de un helvası hazırlarken bu tarifi mutlaka deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Tarifimizin ilk olarak şerbetini hazırlıyoruz. 1,5 su bardağı toz şekerimi küçük bir tencere içerisine alıyorum. Üzerine aynı bardakla 3 su bardağı su. Orta ateşte devamlı karıştırarak şeker erimesini sağlıyoruz ve çok hafif kaynamaya başladığı zaman da şerbetimizi ocaktan alıyoruz. İsterseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz şerbette. Şerbetim hazır ve kenar dinlendiriyorum. Tavam içerisine 50 gram tereyağı ve yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağını aldım ve üzerine 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Tereyağı yerine isterseniz margarin kullanabilirsiniz. Devamlı karıştırarak helvamızı kavurmaya başlıyoruz. Ocağım kısık ateşte ve kısık ateşte devamlı olarak karıştırıyorum. Tam ölçülü harika bir helva oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de lezzetli olan bu helvayı denemelisiniz. Un helvası bu tarifle oldukça lezzetli ve pratik. Hızlı bir şekilde kısık ateşte helvamızı kavurmaya devam ediyoruz. Beni bu tarifle ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden de anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Sizler un helvasını nasıl hazırlıyorsunuz onu da yorumda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ortalama 15 dakika içerisinde kavruluyor zaten unumuz. Kıvam bu şekilde oldu. Biraz daha rengin dönmesini bekleyeceğiz. Lütfen devamlı karıştırın ki her tarafı eşit bir şekilde kavrulsun. Rengi değişmeye başladı ve karıştırmaya devam ediyoruz. İsterseniz açık, isterseniz koyu kahverengi de helvanızı tercih edebilirsiniz. Ama sizlere kolay olan bu helvayı tavsiye ederim. Oldukça lezzetli oluyor. Helvam yavaş yavaş istediğim renge gelmeye başladı. Dikkatli bir şekilde şerbetin tamamını ilave ediyoruz ve diğer taraftan da karıştırmaya devam ediyoruz. Mutlaka bu işlemi yapın ki topak topak bir un helvanız olmasın. Hızlı bir şekilde karıştıralım ve kıvamına gelmesini sağlayalım. Zaten helva hemen kıvamına gelmeye başlıyor. İyi bir şekilde karıştıktan sonra dinlendirmeden hemen servisine geçeceğiz zaten. Kıvamı harika, tadı muhteşem ve servisine geçebilirsiniz. İsterseniz porsiyon porsiyon servis yapabilirsiniz veya benim gibi uygun bir servis tabağı içerisine alıp bu şekilde dilimler haline de servis yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bir aparatla şekil veriyorum. İsterseniz bıçağın ucuyla da hazırlayabilirsiniz bu şekli. Oldukça kolay ve çok bereketli olan bu tarifi sizlere öneririm. Benim sürekli yaptığım tariflerden bir tanesidir. Zaten benim evimde her hafta helva kavruluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Sizlere de lezzetli, kolay bu tarifi öneririm.
Kolay bir şekilde şekil verilen, sunumu kolay ve çok lezzetli olan bu helvayı bütün sevdiklerinize gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben file antep fıstığıyla süslüyorum. İsterseniz ceviz, fındık, toz antep fıstığıyla veya sade de servis yapabilirsiniz. Kıvamı da harika oluyor. Rengi de şahane. Sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde kuru gelmiyor ve tam kıvamında bir helva oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.